Hello.
<laughs> Nasılsın?
İyi vallahi, nasıl olayım işte, bildiğin gibi çalışıyoruz, gidiyoruz, geliyoruz. Bize devam, karantina yok bize.
Valla e, çoğu e, insan gibi, çalışan insan gibi siz de e, valla tüm imkanları zorlayarak çalışıyorsunuz. Ben çok beğenerek izliyorum. Ya e, sen Semih'le bizim iki yıl falan oldu tanışalı da yayında böyle şey yaptım ya ilk hani ya tanıyor musun onları?
Ah!
Benim Ali, Ali çok seviyor onları falan deyince ben de dedim ki ya ne kadar seviyor ki annesi yayın yanında o kadar samimi bir cevap verdi.
Ya daha öncesinde Vine'daymışsınız ya.
Ee, evet, evet ben tabii canım altı yıl falan oldu.
Evet, o Vine'dan beri zaten size çok böyle hani artık şey diyordum ben, dersini yap yoksa izin vermeyeceğim, İnterneti falan kapatıyordum. Ya o kadar çok seviyor ki sonra yolla, sağ ol yani, çok teşekkür ederim hepinize öyle. Yolladıktan sonra çocuğun tepkisine inanamazsın. Yani ben Ali'ye ne yapsam o tepkiyi alamadım. Oha anneciğim, oha oha tanıyor musun yoksa falan dedi.
Ya
Dedim sakin ol şampiyon, sen onlara hayransın da onlar da bizi tanıyormuş yani. <laughs> Ben böyle Ali'ye dedim ya o da beni çok sever falan. Bozdum biraz çünkü Ali sürekli şey hani Survivor, evet annem, ben de bu işin içinde olduğum için biraz hoşlanmıyor. Kabul etmiyor. O seni çok seviyor. Sizin gibileri çok seviyor. Her çocuk gibi. Beni önemsemiyor. Sen niye öğretmenliğini yapmıyorsun diyor bana. Öğretmenliğini yapsana. Herkes seni seviyor diyor.
<laughs> desene oğlum, desene oğlum ben de bak ben de meşhurum, televizyonlara çıkıyorum, <laughs> Survivor'a gidiyorum.
Yani biraz öyle söyle ama
Niye de
nefret ediyor bundan. Dışarıda böyle insanlar böyle sarılmaya kalkınca itiyor onları. Hiç hoşlanmıyor. Ama mesela seni görse ölür, sarılır. Ama aynısı yapılınca hoşlanmıyor bizimki.
ya güzel aslında, güzel bir şey bizim için tabii ki de böyle küçük, yani çocukların bizi sevmesi benim için önemli yani. Çünkü o çocuklar yarın bir gün büyüyecekler ve bizle beraber büyüyecekler ve hani şöyle bir durum var. Büyüdüklerinde yani daha akıllı kararlar verebildiklerinde hala daha onların sevgisine layıksak o zaman daha iyi bir ilişkimiz olacak onlarla. Çünkü iş yap- yaptığımız işlerde benim için güzel bir şey bu yani.
Çok güzel bir şey ya. Çok güzel. Çünkü
Öpüyorum, müsait değilim şu anda. Oradan izleyin tamam. Eyvallah canımsınız. Öpüyorum sizi tamam.
İnanılmaz seviyor ya. İnanılmaz seviyor. Yani bütün çocuklar öyledir eminim. Tabii bu biraz anneleri zorlamıyor değil yani. Artık şey dedim. Bakalım Ali'cim yani bakacağız. Karnene bakacağız. Notlara bakacağız. Bütün ödevlerini bitirmiş misin bakacağız. Belki o gün karşılaşabilirsiniz. Bir gün seni götürebilirim onlara ama karneden sonra. İyi oldunuz. Benim için büyük bir tehdit.
Aynen bu, bunu kullan zaten. Bak, bak bir şey yapmadı mı bak ya kafalardan bir şey gelecek de ona göre bunu yaparsan gelir.
Ali bu yayını kesin izliyordur. <laughs> Ben niye bunu söyledim?
Söyle canım, ne olacak? Gerçekten de öyle yaparsa gider, yapmazsa gitmez. <laughs> Şaka yapıyorum, şaka. Ali, Ali'yi ben çok sevdim. Ee, İnşallah dediğin gibi görüşürüz Ali'yle de. Ee, şu işler bir bitsin, biz şuradan bir çıkalım da. Bakalım.
Hala karantinadasınız bu arada değil mi?
Karantinadayız. Camın önüne şey insanlar geliyor. Benim şarkıyı falan açıyorlar burada. Onlar gel, arkadaşlar geldi de maalesef dedim müsait değilim. Çok fazla insan geliyor. Geliyorlar bize sağ olsunlar, her taraftan bir sevgi var yani.
Vay. <laughs>
İyi.
Evet.
Ee,
Çıkıyor bu arada.
ne?
Şarkın çıkıyor.
Evet. Cuma günü çıkıyor.
Ama hadi hayırlısı.
İnşallah e, bakalım güzel e, beğenilir, beğenileceğini umuyorum. Ben çünkü iki tane yaptım. İkisi de çok beğenildi. Beğendi insanlar.
Kesinlikle.
Hani böyle bir şey yaptığında insanlar onu beğenince tabii daha güzel oluyor. Beğenmeseler önemli değil ama üzülürüm. Yani üzülürüm.
Beğenin.
Önemli. Önemli değil de değil.
Beğenin.
Önemli. Önemli. <laughs> Önemli. Beğenir. Yani şöyle bir şey. Kötü bir şey yaptıysan da kötüdür yani. İnsanlar iyi bir şeyi zaten beğenirler. Kötüyse beğenmediler demek kötüdür yani.
Bence çok.
Bilmiyorum. Bilmiyorum. Sizin işte çok zor mesela. Ben Survivor'ı çok takip etmeye başladım böyle bir bir aydır falan bayağı takip ediyorum. Böyle yani hoşuma gidiyor. Yorum falan yazıyorum kendi Twitter'ımdan. Ana bir saldırıyorlar, böyle bir şey olamaz. Bir saldırıyorlar, bir şey diyorsun falan böyle var ya, öf hemen ayağa aşağı ediyorlar yani.
Evet. Ya insanlar şey istiyor. O sevdiği karakterin, sevdiği yarışmacının hep iyisini konuşalım istiyor. E orada oturmayalım ki yani kötüsünü de konuşmak zorundayız.
Yani ama böyle bir şeyin imkanı yok.
İşin kötüsü bu. Ben de gittim. Ben kendi elimi kırdım. Ya elimi böyle kırıldım, vurdum, kırdım. Şimdi ben bunu iyi olduğunu zaten söylemiyorum. Ama bir yarışmacı için bir şey söylediğim zaman sen nasıl konuşursun, sen elini kırdın.